Bizim birçok şimdi kitapçı var işte. Aslı. Kitapçı hümanist kitabevi. Ondan sonra şey.
Hadi bebişim. Hadi. Ya şöyle ısırmaya başladım çıktı yani. Ne bitiyor? Desem.
Merhaba, ben Cigdem Yorgancioglu. Yarın burada, Hümanist Kitabevi'nde atlarla yaratıcı düşünce, katmanlı yaratıcı düşünce ve aynı zamanda doğaçlama, yaratıcı yazarlık üzerine bir söyleşi yapacağız. Bir oulipo tekniğini e, konuşmaya başlayacağız. Edebiyatta bir tür olan sınırlama altında yazı yazmanın nasıl bir fact olduğunu birazcık konuşmaya, paylaşmaya çalışacağız. Instagram'dan canlı yayın yapılırken aynı zamanda burada canlı olarak izlemek isteyen ziyaretçileri de bekleriz.